Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve LGS Kitapları Merkezi lgskitap.com'dan hepinize sağlıklı, başarılı, güzel günler diliyorum. Bu videomuzda Pruva Akademi'nin 8. Sınıf LGS hazırlık teke tek matematik soru bankasını inceleyeceğiz arkadaşlar. LGS öğrencileri en çok tam sayfa sorularda zorlanıyor, gözü korkuyor, odaklanma sorunu yaşayabiliyor. Bu teke tek soru bankaları içerisindeki soruların tamamı tam sayfa soru olup bu soruları çözdükçe aslında bu tarz soruların çok da fazla korkulacak bir tarafı olmadığını göreceksiniz. İyi odaklanmayla yavaş yavaş çözebileceğinizi görmüş olacaksınız. Ve MEB'in LGS sınavında tam sayfa soruların dağılımını burada kitap içerisinde görüyorsunuz. Matematik branşı için tam sayfa sorular neredeyse 1/4'ü arkadaşlar. Bu çok yüksek bir oran. Yine fen bilimlerinde de fazla, Türkçe ve İngilizce'de, din ve inkılapta bayağı az. O yüzden matematikte bu tam sayfa sorular oldukça fazla. Bu teke tek soru bankaları serisiyle tam sayfa soruları rahatlıkla çözmüş olacaksınız. Video çözümlü kitabın arkasında Pruva Akademi'nin video çözüm uygulaması var. Bunu indirerek erişebilirsiniz. Ve 170 sayfa kitap kalınlığı şu şekilde. Ebat olarak da normal kitap ebatından, genişliğinden biraz daha fazla. 170 sayfalık matematik soru bankası, hemen içeriğine geçelim. Ve soruları göreceksiniz. Her soru tam sayfa ve bu tarz sorulara artık aşina olmuş olacaksınız. Çarpanlar ve katlar testi, tüm sorular tam sayfa ve soruları çözebileceğiniz alanlar, boşluklar da yeteri kadar var. Ve kenarlarından tırtıklı arkadaşlar kopararak da her testi ayrı, her soruyu çözebilirsiniz. Her sorunun tam sayfa olduğu toplam 170 sayfalık matematik soru bankası ki bu sayfa olarak da gayet iyi, yeteri kadar soru var içerisinde. Arkadaşlar bu teke tek soru bankaları içerisinde peki 3 branştan Türkçe, matematik ve fen bilimlerinden en çok hangisi tercih ediliyor? Onu da söyleyeyim. En çok fen bilimleri soru bankası, yani Pruva Akademi teke tek fen bilimleri soru bankası en çok tercih edileni. Onu da belirtmiş olalım. Toplam 170 sayfa dedik ve tamamı video çözümlü.
Teke Tek Matematik Soru Bankası. Arkadaşlar yine sonraki videomuzda yeni kitaplarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.